Öyle yani işte. En son kakamı altıma 6 yaşında falan yapmıştım.
Göğe amca altına kaka yapıyor. Göğe amca altına kaka yapıyor.
Ya neye gülüyorsunuz siz be? 6 yaşında yaptığımı söyledim. 6 yaşında altıma kaka yapmam normal yani.
6 yaşında falan yani. Sonuçta kakanı yapmışsın. Kakalı Gürol, kakalı Gürol.
<laughs> Kakare Göğe amca, kakare Göğe amca.
<chuckles>
O zaman göreceğiz bakalım. Şimdi sıra geldi Tombiş'e. Tombiş sana sorarım, tamam mı?
Soy bakalım.
Doğruluk mu? Cesaretlilik mi?
Ben cesaret diyorum.
Aha, şimdi yaktım seni Tombiş. <laughs> Gökçe izle bak şimdi ne yaptıracağım ona.
Ne yaptıracaksın merak ettim.
İzle izle.
<chuckles>
Ya siz ne fısı fısı konuşuyorsunuz aranızda ya?
Tombiş, cesaret dediğin için kapının önüne çık ve avazın çıktığı kadar ben eşeğim, eşeğim, eşeğim diye 3 defa bağıracaksın, tamam mı?
Ne? Göğe amca saat gece 3. Gece 3 ya, insanlar rahatsız olur.
Umurumda değil. Oh vallahi saat gece 3 ama yine de umurumda değil vallahi Tombiş. Hadi gel bakalım. Dışarıda ben eşeğim diye bağıracaksın. Gel bakalım şöyle çık dışarı.
Uy, hava kapkaranlık ya. Neyse hadi bağırıyorum ben. Ben eşeğim. Ben eşeğim. Ben eşeğim.
Ha? Bir dakika ya. O da kim ya? Orada biri var ya, görüyorsunuz mu?
Evet, o da neyin nesi ya öyle? Tombiş yanımıza gel. Tombiş hemen yanımıza gel.
Tamam. Göğe amca bu adam da kim ya? Sana benziyor.
Ne, bana mı benziyor? Aa, evet, kıyafetleri falan aynı ben.
Hımm. Gürol bu nasıl olur? Bu çok saçma, çok korkunç.
Hey, selam. Hey. Aa, cevap da vermiyor bize. Hey kardeşim, bakar mısın be? Gecenin 3'ünde o dükkanda ne yapıyorsun öyle ya? Ve sadece bizi izliyorsun, cevap verir misin? Hey merhaba. Ağzın dilin var mı? Konuşabiliyor musun? Hey. Allah Allah, yok ya çocuklar. Hiçbir şekilde konuşmuyor bizimle.
Hı?
Aman neyse, delidir herhalde.
Göğe amca gideyim mi yanına bir?
Hayır Tomiş, saçmalama ya. Deli midir nedir belli değil. Baksana şuna. Hiç kımıldamıyor da sadece bize bakıyor.
Uy, ben birazcık korkmaya başladım.
Hadi yürü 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 çocuklar, içeri girelim en iyisi biz. Allah Allah, anlamadım valla. Gecenin 3'ünde neden bizi izliyor anlamadım Gökçe. Halen bakıyor mu?
Hı? Evet, hâlâ bakıyor. Gürol bu çok saçma, çok korkunç. Şimdi korkmaya başladım.
Aman neyse ya, kesin var ya birisi bizi trollüyor. Hadi gelin gelin, biz en iyisi burada oturalım ve doğruluk mu cesaretlik mi oynamaya devam edelim.
Aynen öyle Göğe amca, hadi bakalım oynamaya devam edelim.
O zaman Gökçe, şimdi doğruluk mu cesaretlik mi sana soruyorum.
Sanırım cesaret diyeceğim.
Cesaret mi? Aa, tamam o zaman. Tombiş ne yapsın sence?
Göğe amca bence bütün bir soğanı yesin.
Aha evet Gökçe, bütün bir soğanı ye.
Hı hı.
Hemen bekle. Sana soğan getireceğim şimdi. Of var ya, kocaman soğanı tek başına yiyeceksin. Iy, ağzın var ya fena korku kokacak kesin.
Ya, iğrenç ya, iğrençsiniz.
<laughs> Ha? Of ya, bu adam hala bakıyor bize ya.
Hı? Hâlâ mı bakıyor? Gitmedi mi? Orada. Gürol bu niye bize böyle bakıyor? Senin evini kesiyor şu an.
Evet bize bakıyor hala. Vallahi ben iyice rahatsız olmaya başladım. Beni burada bekleyin çocuklar. Ben bir gidip konuşup geliyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi sizce de?
Göğe amca gitme, saçmalama ya, gitme gitme.
Dur.
Allah Allah, bizim evimize bakıyor. Hem de saat gece 3 yani.
Gürol olsun yine de ne belirsiz birisi. Gitme. Ya zarar verirse sana?
Ya kim bana o zarar verecek ki? Gideceğim bir konuşacağım. Bekle beni burada. Hey kardeşim bana bak ya. Sen gece 3'te neden bizi izliyorsun söyle bakalım be. Hey sen, hey bana bak. Bir dakika ya. Olamaz bu benim aynam. Bu gözler ne böyle? Ağızlar ne?
<laughs> Merhaba Gürol. Nasılsın bakalım, iyi misin?
Öncelikle sen neden bana benziyorsun ve neden beni gece 3'te evimi izliyorsun söyle bakalım bana.
<laughs> Ben buraya özel bir davet için geldim Gürol. Seni davet ediyorum. Hadi gel aramıza katıl. Çok özel bir topluluğuz. Hiç uyumuyoruz ve hem de hiç uyumadan özel toplantılar yapıyoruz. Hadi gel aramıza katıl. Sen de bizim gibi ol.
Hayır, ben sizin gibi olmak istemiyorum, tamam mı? Sadece senden istediğim şu. Yanımdan git ve buradan uzaklaş, tamam mı? Arkadaşlarım ve beni korkutuyorsun.
Al bakalım. Bu sana özel hediyem.
Ne? Bu da ne ya? Ha? Olamaz, bu bir iskelet kafası.
Aynen öyle. Bu bir oyuncunun kafası. Ve senin de böyle bir kafan olacak. <laughs>
Aa! Olamaz.
Ha?
Gökçe kaçın. Gökçe kaçın.
Gürol içeri gel, içeri gel, içeri gel.
Kapatın, kapatın kapıyı. Olamaz, olamaz. Çocuklar, kapının önüne bir şeyler koymamız lazım. Şu kapının önüne bir şeyler koymamız lazım.
Bir sakin ol. Ne oldu? Ne dedi sana? Bir nefes al.
Bana dedi ki aramıza katıl dedi. Özel topluluğumuza gir dedi. Ve sonra bana bir tane iskelet kafası verdi. Bizim gibi bir oyuncunun iskelet kafasıymış o.
Hı hı. Bir dakika ya. Sizin gibi oyuncuların işini bitiriyor demek ki. Gürol bizim bundan kurtulmamız gerekiyor.
Evet, kurtulmamız gerekiyor. Baksanıza şuna. Hala şu anda kapının önünde. Ve hala buraya bakıyor Gökçe. Şunun gözlerine bak, kocaman. Ağzı da kocaman. Çok korkunç bir şey. Kapkaranlık bir şey bu ya. Hayatımda ilk defa böyle bir karakter gördüm.
Gerçekten iğrenç. Ben de ilk defa gördüm. Bu çok çirkin. Gürol ne yapacağız? Bizim bundan kurtulmamız lazım. Baksana Sana son kez diyorum.
Ama nasıl kurtulacağımızı bilmiyorum ki.
Göğe amca, eğer onu umursamazsak belki evinden önden gider. Seni davet etmeye gelmiş. İstemediğini anlar senin.
Evet bence de. Tombiş doğru söylüyor Gökçe. Onu umursamaz gibi davranırsak ona belki de gider evimin önünden.
Doğru söylüyorsun. İyi tamam o zaman umursamayalım. Sadece kapının önüne birkaç bir şey daha koyalım.
Evet ne olur ne olmaz çocuklar. Kapının önüne birkaç tane daha bir şeyler koyalım bence de. Şöyle sandalye koyayım, sonra buraya da şöyle bir tane daha sandalye koyayım, tamamdır. Herhalde bu kapıyı açamaz. Hadi gelin, onu umursamıyormuş gibi davranalım. O burada yokmuş gibi. Allah'ım ne o ya, çok korkunç gerçekten. Oh, Gökçe en son ne yapıyorduk biz, unuttum korkudan.
Doğruluk ve cesaretlik oynuyorduk. Ya bence gider ya. O kadar da büyütmeyelim. Alt tarafı saçma sapan birisi. Onunla oyun oynamazsak bize bir şey yapamaz.
Evet de ama hayatımda ilk defa Minecraft'ta böyle bir oyuncu gördüm. Hala bakıyor.
Hı.
Hala bize bakıyor. Aa, neyse oraya bakmayın, oraya bakmayın, oraya bakmayın, oraya bakmayın. Evet, televizyon izliyormuş gibi davranalım. La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
<chuckles> Çok eğleniyoruz.
Çok eğleniyoruz.
<chuckles>
O burada yok, o burada yok.
Hı?
Ah, gitti. Ah, gerçekten gitti çocuklar, bakın. Yok, hiçbir yerde yok.
Sonunda işe yaradı.
Aa.
Bak onu umursamadık gitti. Trollcünün teki, tamam mı?
Aynen öyle. Herhalde galiba bizi izleyenlerden birisi gelmiş bizi trollüyor.
Aynen öyle Göğe amca, bak benim dediğim başarılı oldu.
Oh be, kurtulduk sanırsam. Neyse çocuklar, hadi gelin bakalım. Televizyon izlemeye devam edelim ya. Keyfimizi bozmayalım bir kişi yüzünden.
Aynen öyle. Hadi çocuklar gidelim bakalım.
Hadi gidelim. Aa! Olamaz, olamaz. Orada. Yine orada bizi izliyor. Yine orada bizi izliyor. Çocuklar, olamaz. Buraya bakıyor.
<laughs> Merak etme. Seni özel yerime götüreceğim. Sen de bizim gibi olacaksın Gürol. Şimdi sakin ol. Evin içine giriyorum. Sakın panik yapma.
Aa! Çocuklar kaçın.
A!
Üst kata kaçın. Evin içine giriyor. Evin içine girdi. Çabuk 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 çabuk.
İmdat Tombiş çabuk, Tombiş daha hızlı gel buraya.
Çabuk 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 yukarı çıkın. Yukarı yukarı gelin, yukarı gelin, buraya gelin.
Göğe amca nereye gideceğiz?
Çabuk gelin, buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin abi. Abi çabuk çabuk çabuk, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Ah, tamamdır. Burada saklanabiliriz, burada saklanabiliriz. Bizi burada göremez bence.
Göğe amca ben tuvalete giriyorum.
Tamamdır Tommy, sen tuvalete gir. Hayır olmaz, kapının önünde. Gökçe saklan, Gökçe saklan.
Tamam yanına geliyorum tamam. Ha?
Burada saklan. Buraya geldi şu an, buraya bakıyor.
Neredesin? Neredesin Gürol? <laughs> Hadi gel ama özel bir parti vereceğiz.
Umarım bizi görmez, umarım bizi görmez. Gökçe gel bakalım. Yavaş yavaş aşağı ineceğiz, tamam mı? Yavaş yavaş. Gel bakalım. Şu an oraya bakıyor. Tombiş, Tombiş.
Göğe amca beni görmedi.
Tamam tamam şşş. Sakin ol sakin ol. Gökçe gel gel gel. Şu an oralara bakıyor. Ha, gelin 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 çocuklar, çabuk çabuk. Şuradaki şeyi alayım şöyle. Ha, tamamdır. Kapıyı kapattım, kapıyı kapattım. Hemen şuraları kırıyorum. Hop, burayı da kapattım.
Ha? <laughs> İşte buradasınız. Hadi gelin parti vereceğiz.
Hayır, parti falan vermeyeceğiz, tamam mı? Tamamdır, kapıyı kapattım çocuklar. Buradan kaçamaz.
Göğe amca aşağı inelim, çabuk çabuk.
Hadi gelin aşağı inelim. Bu burada kalsın bakalım. Hadi çabuk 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 çabuk.
Hadi daha hızlı, daha hızlı.
Gitmemiz lazım. Buradan çıkmamız lazım. Evden hemen çıkmamız lazım çocuklar. Yoksa bu bizi götürecek, öldürecek bizi galiba. Hayır, olamaz. Hayır olamaz. Kapının önünde eşyalar var. Buradan çıkamayız.
A, ne yapacağız?
Göğe amca peki ya nereden çıkacağız?
Oh, bir dakika. Benim acil çıkış yerim vardı. Gelin gelin gelin. Beni takip edin. Beni takip edin. İşte tam burası. Benim burada acil çıkış yerim var çocuklar. Buradan evden çıkabiliriz ve kurtulabiliriz bu yaratıktan.
Tamam o zaman, ben burayı hiç bilmiyordum. O zaman çıkalım, ne duruyoruz ki?
Ama bekleyin bir dakika bir dakika, dışarısı çok karanlık. Meşaleye ihtiyacımız olacak. Bekleyin beni. Hemen meşale alıp geliyorum. Meşaleler tam bu dolaptaydı. İşte buradalar. Tamamdır, kamerada alayım şuradan. O yaratığı eğer görürsek bir daha fotoğrafını çekerim ve polislere veririz. Tamamdır. Evet geldim çocuklar. Hadi bakalım. Buradan aşağı iniyoruz hemen ve kurtuluyoruz.
<laughs> Benden kaçamayacaksınız.
Aa, olamaz. Çabuk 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 çabuk. Hadi hadi hadi. Ben indim. Siz de gelin.
Geliyoruz Göğe amca, geliyoruz.
Hadi gelin bakalım. Bu acil çıkış yerinden kurtulacağız. Hadi bakalım. Gelin çocuklar. Hadi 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 hadi. Daha da hızlı olmam lazım. Ah, tamamdır. İşte bu, ben gelmeyi başardım. Tombiş nerede?
Ben de geldim Göğe amca.
Geliyor, geliyor.
Tombiş kapıyı kapattın değil mi?
Evet merak etme Göğe amca, kapıyı kapattım.
Tamamdır. Hadi gelin çocuklar. Oh, işte burada artık güvendeyiz. Yaratık bizi burada bulamaz.
Hı, Gürol, böyle bir acil çıkışın olduğu çok iyi oldu.
Evet ya, ne olur ne olmaz diye, başımıza bir şey gelir diye evimin altına böyle acil çıkış yeri yaptırmıştım. Ve artık işe yaradı. Oh, hadi gelin beni takip edin. Bu çıkış evin arkasına doğru çıkıyor Gökçe. Hadi gelin bakalım. Tamamdır. Evet, merdiven burada. Buradaki merdivenden yukarı çıkacağız şimdi çocuklar.
Göğe amca bir yukarıda görmeyiz değil mi yani canavarı?
Yok yok, görmez herhalde ya. Çünkü en son biz onu banyoya kapattık yani. Oradan çıkması imkansız. Kapının önüne de eşya koydum. Oradan çıkamaz hiçbir şekilde, öyle değil mi Gökçe?
Doğru söylüyorsun. Çıkarız kurtuluruz. Yukarı çıkalım en iyisi.
Aynen öyle. Hadi gelin bakalım. İşte yukarısı burası. Buradan yukarı doğru çıkalım.
Göğe amca benim içimde kötü bir iş var ya.
Tombiş sus dedim sana, sus dedim sana ya. Allah Allah. Hadi gel bakalım. Ve yukarı doğru çıktık. Oh, işte burası. Sonunda buradan kurtulduk çocuklar.
<laughs> Merhaba Gürol. Sana söylemiştim. Benden kurtulamazsın diye.
Aa, olamaz, sen evden nasıl kurtuldun?
<laughs> Beni hiçbir yere hapsedemezsin. Hadi bakalım yürü gidiyoruz.
Aa, olamaz, bizi nereye götürüyorsun sen? Nereye götürüyorsun bizi?
Sizinle ufak bir oyun oynayacağız. Oyun oynamayı sever misiniz bakalım?
Oyun oynamak mı? Yok.
Yo.
Biz hiç oyun oynamayı sevmiyoruz.
Evet, biz oyun oynamayı sevmiyoruz.
Yeter artık, kesin sesinizi dedim. Yanıma gelin. Ben ne dersem onu yapacaksınız. Yoksa kafanız iskelet olur.
Gürol, ne derse onu yapalım. Yürüyün çocuklar, yanına gidelim. Yapacak bir şey yok, güvenemeyiz.
Evet doğru söylüyorsunuz. Tamam. Geliyoruz. Aa, olamaz. Burası neresi ya? Evimin arkasında böyle bir yer mi vardı? Anlamadım. İlk defa böyle bir yer görüyorum.
Ben de ilk defa görüyorum Gürol. Hiç daha önce görmedim bu yeri. Ha?
Gelin dedim size. Beni takip edin. Yukarı çıkacaksınız. Ve ben de sizi aşağıda bekliyor olacağım. Ufak bir oyun oynayacağız. <laughs>
Aa, ne kadar da korkunç ya. <laughs> Olamaz. Bize oyun oynatıyor. Zorla bize oyun oynatıyor.
Belki oyunu geçersek bizi korur yani bırakır, rahat bırakır. Oyunu geçmeye bakalım çocuklar. Başka kurtuluşumuz yok.
Evet Göğe amca, Gökçe abla haklı.
Tamam o zaman aynen öyle yapalım. Hadi gelin bakalım. Zorla oyunumuzu oynayalım. Burası neresi ya? Bu da ne böyle?
Hadi bakalım, oyun başlasın. Bu engelleri geçerek aşağıya yanıma ulaşmanız gerekiyor. <laughs> Bu çok eğlenceli olacak.
Olamaz. Çocuklar burada dikenler var. Dikkat edin, tamam mı? Dikkat edin. Hadi bakalım şöyle. Şuradan şöyle geçeceğiz. Aa, dikene değmeyin.
Olamaz Göğe amca, dikenler var. Aa, ayağıma diken battı.
Tombiş dikkat et Tombiş.
Tombiş dikkat et lütfen.
Ah.
Bu parkurları geçmemiz lazım.
İşte orada. Bakın bizi izliyor.
Gerçekten de çok eğlenceli. Hadi bakalım oyuna devam edin. Acaba oyunları ölmeden geçebilecek misiniz? <laughs>
<laughs> Olamaz. Hadi gelin çocuklar devam edelim oyuna. Tamam. Buradan böyle dikenlerden geçeceğiz. Aa, olamaz. Ayağıma çok kötü diken battı. Of. Of ayağıma diken battı. Hadi bakalım.
Gürol iyi misin? Hı.
Aa, tamam. Buradan böyle gideceğiz. Sonra şuradan şöyle geçeceğiz. Oh, oh işte bu tamamdır. İlk oyunu geçmeyi başardık çocuklar.
Harika ilerledik, tamam. Hadi aynı soğukkanlılıkla diğer oyunları da geçeceğiz. Böylece bu canavardan kurtulacağız. Anlaşıldı mı çocuklar?
Anlaşıldı Gökçe. Ve burada bir tane kapı var. Kapıyı açıyorum. Burası neresi ya? Olamaz. Burada diğer bir oyun var. Dikkatli olun. Dikkatli olun Gökçe ve Tombiş, tamam mı? Burada dikenler var. Hem de altın dikenler. Bunlara değdiğimiz anda bir anda ölüp gideriz valla.
Tamam tamam, dikkatli oluruz o zaman. Hadi bakalım Gürol, sen önden git. Biz hemen arkanda olacağız.
Tamamdır. Buradan böyle ilerliyorum. Olamaz. Sağımda ve solumda dikenler var. Tamam. Buradan böyle geçtim. Sonra şuradan şöyle geçeceğim. Dikkatli olmam lazım. Hadi. Hadi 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 hadi. Tamam. Bunu yaptım. Sonra şuradan şöyle. Oh, tamamdır. Evet. Bu oyunu da geçmeyi başardık. Sonra bu kapıyı da açıyorum. Oh, olamaz. Bu oyunlar ne zaman bitecek? Aa, burada lazerler var. Çocuklar, lazerler var. Dikkat edin.
Sakın bu lazerlere dokunmayalım. Yoksa sosise döneriz, tamam mı? Bakın iki parkur yaptık. Eminim üçü de yapacağız.
Aynen öyle. Bunu başaracağız ve buradan kurtulacağız. Hadi gelin bakalım. Sonra buradan şöyle çıkacağız. Allah! Aa, olamaz. Aa, aa, az kalsın.
Ha? İyi misin Gürol?
Az kalsın ölüyordum. Çok kötü lazere değdim.
Göğe amca dikkatli ol.
Oh, kalplerim doluyor şu anda. Az kalsın ölüyordum Gökçe, biliyor musun? Demin yarım kalbim kaldı. Tamam.
Ama lazerler çok korkunç ve çok sıkı. Dikkat etmemiz lazım.
Aynen öyle. Hadi bakalım. Şuradan şöyle zıplayacağım. Hop, tamamdır, buradan geçtim. Sonra hadi bakalım. Sonra buradan şöyle geçeceğim. Oh, hadi bakalım çocuklar. Çok iyi ilerliyoruz, çok iyi ilerliyoruz. Tamam. Sonra şuradan şöyle gideceğiz. Oh, işte bu. Tamamdır. Sonra buradan da şöyle. Ah, işte bu. Sonra buradan da atlayacağım. Lazere değmeden. Ah, oh, tamamdır.
Ah.
Evet, işte bu. Çok ilerliyoruz.
Ben de geldim Göğe amca, hadi kapıyı aç da çıkalım buradan.
Tamamdır. Kapıyı açıyorum. Ah, yeni bir oyuna geçiyoruz herhalde. Burada bir tane daha kapı var. Ha? Burası neresi ya? Yukarı doğru bir merdiven var.
Çıkalım o zaman. Belki yeni bir parkur açılır.
Aynen öyle. Hadi gelin bakalım, yukarı doğru çıkalım. Hop, tamamdır. Buraya geldik. Ha? Bu da ne ya? Olamaz. Çocuklar bekleyin bekleyin, dikkatli olun. Bekleyin.
<gasps> Ah, bu da ne parkur?
Buranın devamı yok. Burada tek tek bloklar var. Aşağı düşmeden bloklar atlayacağız, tamam mı?
Tamam Göğe amca ama dikkatli ol. Önden sen git.
Tamamdır çocuklar. Önden ben gidiyorum. Hadi bakalım. Aa, şöyle. Aa, tamamdır, buraya atlamayı başardım. Sonra buradan da şöyle. Oh, tamamdır. Sonra hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa, tamam tamam, yaptım yaptım yaptım.
<laughs> Hadi bakalım. Çok eğlenceli değil mi oyunlar? Ben çünkü çok eğleniyorum. Sizler de umarım eğleniyorsunuzdur. <laughs>
Seni psikopat manyak herif. Biz hiç eğlenmiyoruz, tamam mı? Bizi bırak sadece. Bizi sadece şu oyunlar bitince bırak. Hadi aa, tamam, buraya geldim. Aa, aa, tamamdır. Yapmayı başardık. Yapmayı başardık, gördün mü?
Çok eğlendim. Beni eğlendirdiniz. Gerçekten de çok eğlendim. Hayatımda ilk defa bu kadar çok eğlendim.
Olamaz. Demek ki eğlendin öyle mi? Ama biz eğlenmedik. Biz artık eve gitmek istiyoruz. Lütfen bizi eve geri götür, tamam mı? Ve peşimizi bırak. Senin kim olduğunu ne olduğunu da bilmiyorum ben.
Hayır.
Daha eve gitmiyoruz. Akşam yemeği vakti. Hadi gelin bakalım. Beni takip edin. Sizler için çok lezzetli bir sofra hazırladım. Creeper kafası. <laughs>
Iy, İğrenç bu. Bizi rahat bırak artık seni korkunç şey. Parkurları yaptık. Beni ve arkadaşlarımı rahat bırak.
Aynen öyle. Ben bu creeper kafasını yemek istemiyorum, tamam mı?
Nasıl da yemezsiniz? Çok lezzetli bunlar. Bunları yediğiniz anda bir anda nyam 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 nyam, mideniz patlayacak ve öleceksiniz. Hadi Creeper kafalarını yiyin ve ölüp gidin. Hadi senize.
Hayır, biz bunları yemeyeceğiz. Biz bunları yemeyeceğiz, tamam mı?
Hayır, hayır.
Aa, bunu yiyeceksiniz, yiyeceksiniz.
Gürol, Gürol.
Bırak beni.
Ya Gürol kalk dedim sana.
Bırak beni. Bırak beni.
Gürol kalk dedim sana.
Aa, bırak bizi, eve gitmek istiyorum ben.
Ya kalk sana dedim, kalk dedim sana. Ha?
Aa, bırak beni, bırak beni.
Sakin ol, sakin ol. Kabus gördün. Neler oluyor ya? En son doğruluk ve cesaretlik oynayacaktık. Koltukta uyuyakaldı.
Nasıl yani ya? O bana benzeyen, sadece gülümseyen ve koca gözü o şey, yaratık, varlık yok mu yani? Görmediniz mi siz onu?
Hımm. Neden bahsediyor bu tombiş ya? Yine kabus gördün. Oyun bozancı. En son doğruluk cesaretlik oynayacaktık. Yine uyudun ya. Üf!
Aynen öyle Göğe amca. Yine uyuyakaldın ya. Of ya. Hadi gel oyun oynayalım ya.
Yani bütün her şey kabus muydu? Ama o kadar gerçekçi bir rüyaydı ki Gökçe, görseydin. Çok korktum ya. Oh neyse, biz en iyisi oyunumuzu oynayalım ya. Oh, hayatımda ilk defa bu kadar korkunç bir kabus gördüm herhalde.
<laughs> Siz rüya zannedin.